Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bölme problemleri videosuyla sizlerle beraberim. Çok güzel bölme problemleri hazırladım. Hüseyin dayı ürettiği dokuz yüz seksen altı kilogram portakalı yirmi iki kilogramlık kasalara yerleştirecektir. Kaç tane kasa gereklidir? Kaç kilogram portakal artacaktır? İlk önce ne yapıyoruz burada? dokuz yüz seksen altıyı yirmi ikiye böleceğiz tabii ki. Hemen bölme işlemini uygulayalım. dokuzda yirmi iki yok. doksan sekizi beraber soruyorum. doksan sekizde yirmi iki kaç tane olabilir? Bunu yirmi olarak düşünsek beş tane yirmi fazla gelir değil mi? yüz ediyor çünkü. O zaman dört tane tahmin edebiliriz. doksan sekize en yakın olması için. dört kere iki sekiz, dört kere iki sekiz, seksen sekiz oldu. Çıkarıyorum. sıfır. Evet, şimdi altıyı getiriyorum. Tekrar yüz altı oldu. yüz altıyı yirmi ikiye soruyorum. Yine beş defa olsa yine fazla gelebilir. Çünkü beş tane yirmi yüz ediyor. beş tane de iki on ediyor. yüz on olur. Fazla olur. Yine dört tane verelim biz. dört kere iki sekiz. Yine seksen sekiz oldu. Çıkarıyorum. Çıkmaz. on altıdan sekiz çıktı. sekiz. Burada dokuz kaldı. bir. Evet, kırk dört tane kasa gerekiyormuş Hüseyin dayıya. on sekiz kilogram portakal da artmış oldu. Bu da kalanlar oldu. Osman'ın bir adımı otuz iki santimetre gelmektedir. Osman kırk sekiz metre uzunluğundaki yolu kaç adımda gider? Şimdi ne yapmalıyız? İlk önce burası santimetre, burası metre. O yüzden şu kırk sekiz metreyi santimetreye döndürmemiz lazım. Üçüncü sınıftaki bilgilerinizden hatırlayın. kırk sekiz metreyi santimetre yapacağımız zaman onu yüzle çarpmamız lazım. yüzle kolay yoldan çarpmak için ne yaparız? iki tane sıfır ilave ederiz. O oldu dört bin sekiz yüz santimetre. Şimdi artık bölebiliriz. dört bin sekiz yüzü otuz ikiye böleceğiz. dörtte otuz iki yok. kırk sekizde bir tane var. bir kere otuz iki. otuz iki eder. Çıkarıyorum. altı, bir. Bir kişi getiriyorum yukarıdan. sıfır geldi. yüz altmışta otuz iki kaç tane olabilir? beş tane olabilir. Evet. beş ile tahmin ettim. Yani şöyle yapıyorum ben genelde. otuz ikiyi otuz olarak düşünüyorum. otuzla otuzar otuzar saymak kolay çünkü. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli. Bakın beş defa sayabiliyoruz. yüz altmışa yaklaşıyor yani. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere üç on beş. Bir de elde on altı. Tam uydu. Tam denk geldi. Şimdi daha bölme bitmedi. Yukarıda bir kişi daha var sormadığımız. Onu getiriyoruz ve bunu da muhakkak soruyoruz. sıfırda otuz iki var mı? Yok. O zaman matematikte yok demek ne demektir? sıfır demektir.
Yani sadece burayı on beş olarak bırakırsanız tabii ki soru yanlış çıkacak. E, cevap yüz elli oluyor çünkü bu sıfırı sorduğumuz zaman. yüz elli adımda gidiyormuş yolu, bu şekilde bulmuş oldum. Dedemin dört yüz seksen beş Türk lirası vardır. Dedemin yüz on Türk lirası daha olsaydı bayramda her torununa otuz beş T L verecekmiş. Dedemin kaç torunu vardır? Şimdi dedemin bu kadar parası var. Eğer diyor yüz on T L daha olsaydı. E onu bir toplayalım o zaman bakalım. dört yüz seksen beş yüz on T L daha olsaydı bakalım kaç parası olacaktı dedemizin. beş, dokuz, ne oldu? beş yüz doksan beş. Eğer diyor beş yüz doksan beş lirası olsaydı her torununa otuz beş lira verecekti diyor. O zaman otuz beşe bölelim. beşte yok. elli dokuzda otuz beş bir tane olabilir. bir kere otuz beş otuz beş. Çünkü iki tane otuz beş yetmiş eder. Fazla gelir. dört, iki kaldı. Burasını indiriyorum. iki yüz kırk beş. Şimdi iki yüz kırk beşte otuz beş kaç tane olabilir? yedi tane olabilir. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz sevgili öğrenciler. otuz beş yani otuzar otuzar saydığınızda yedi kere otuz iki yüz on eder. Bir de bunun beşi var tabii ki. O yüzden yedi tane olur. sekiz tane olduğunda fazla gelir. yediyi koyalım. yedi kere beş otuz beş. Elde var üç. yedi kere üç yirmi bir. üç de elde yirmi dört. Bakın tam denk geldi. Doğru tahmin etmişiz. Demek ki on yedi tane torun varmış dedemizde. Bu şekilde cevabı bulduk. Dördüncü soru biraz daha değişik bir soru. Simitçi tanesini kırk beş kuruşa aldığı simidi altmış kuruşa satarak altmış T L kar ediyor. Simitçi kaç simit satmıştır? Şimdi ne yaptı simitçi? kırk beş kuruşa aldı, altmış kuruşa sattı. Yani biraz kar yaptı tabii ki. İlk önce ne kadar kazanıyor bir simitten? altmıştan kırk beşi çıkaralım bakalım. Ne kadar kar ediyor? Çıkmaz. ondan beş çıktı beş. on beş kuruş. on beş kuruş kar ediyor simitlerden. Bir simitten on beş kuruş kazanıyor. Kaç para kazanmış? altmış T L. Şimdi altmış T L'yi biz kuruşa bölmek için ne yapmalıyız? Bunu da kuruş yapmamız lazım. Hemen hatırlıyoruz. bir T L yüz kuruş olduğuna göre o zaman altmışı yüzle çarpacağız tabii ki. Yani iki sıfır ilave edeceğiz. altı bin kuruş oluyor. Şimdi bölelim on beşe. altıda on beş yok. altmışta on beş kaç tane olabilir? dört tane olabilir. dört kere beş yirmi, dört kere bir dört altı. Tam uydu. Evet, devam ediyoruz bölmeye. Hemen bir kişi getiriyorum ve getirdiğim kişiyi soruyorum. sıfırda on beş var mı? Yok. Bölemem. O zaman buraya bir sıfır. Diğer sıfırı getirdim. Şimdi bunu soruyorum. sıfırda on beş var mı? Yok. Yine bölemem. Demek ki dört yüz tane simit satmış bu simitçi. Böylece e, sattığı simitlerin sayısını bulmuş oldu. Bir bölme işleminde bölen otuz yedi, bölüm yirmi dört, kalan on sekiz ise bölünen sayı kaçtır? Sevgili öğrenciler, burada yapacağınız ilk işlem hemen bunun resmini yapın.
Bölen neresi? Şurası otuz yedi. Yerlerine koyun yani. Bölüm yirmi dört. Bölüm nerede? Şurası. Kalan var mı? Var. Ne kadar? on sekiz. Şimdi herkes yerine oturdu. Kimi soruyor bana? Bölünen sayı. Yani şurasını soruyor. Şimdi bölünen sayı nasıl bulunur? Öğrenmişsinizdir. Bunların ikisini çarpacağız. Yani bölenle bölümü çarpma yapacağız. otuz yedi ile yirmi dördü çarpalım. dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki. dört kere üç on iki, iki de elde on dört. iki kere yedi on dört, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. Topladım. sekiz, sekiz. Ne oldu? sekiz yüz seksen sekiz. Bitmedi. Bir de kalanlar vardı. Kalanları da ilave ediyoruz tabii ki. sekiz yüz seksen sekizde de on sekizi topluyoruz. sekiz, sekiz, on altı, dokuz oldu. on, dokuz yüz altı. Demek ki bölünen sayımız dokuz yüz altıymış. Cevabı bulduk. Kalanlı bir bölme işleminde bölen on sekiz, bölüm yirmi beş ise bölünen sayı en fazla kaç olabilir? Şuna dikkat edin. Kalanlı diyor. Veya kalanlı demese de şöyle de düşünebilirsiniz. Bir bölme işleminde hemen bölme işleminin resmini yapalım. Bölen on sekiz, bölüm yirmi beş. Şuna dikkat edin. E, bölünen sayı en fazla diyor. En fazla olması için tabii kalanı da hesap edelim. Kalan ne olabilir? Şimdi biz burada bölünen sayıyı nasıl buluruz? yirmi beş ile on sekizi çarparız. Önce onu bir yapalım da size diğer tarafını sonra göstereyim. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. sekiz kere iki on altı. dört elde yirmi. bir kere beş beş. bir kere iki iki. Topladım. sıfır beş dört yüz elli oldu. Peki kalan? Çünkü en fazla olmasını istiyoruz. Bölünen tamam dört yüz elli olabilir ama dört yüz elliden daha fazla da olabilir. Kalan on sekizden küçük olan sayılar gelebilir buraya. on yedi, on altı, on beş daha e, küçükler gelebilir. Buraya gelecek, gelebilecek sayıların en büyüğünü düşünmem lazım en fazla olması için. O zaman buraya en fazla on yedi koyabilirim. dört yüz elli ile şimdi on yediyi toplarız. yedi, altı, dört yüz altmış yedi. Demek ki bölen, e, bölünen sayı en fazla dört yüz altmış yedi olabiliyormuş.